Herkese merhaba, ben Caner. Beni tanımayanlar için ben de eski bir kumar bağımlısıyım. 5 yıl oldu bırakalı. Beni kiminiz daha önceki videolardan tanıyordur, kiminiz de çıktığım birkaç kanaldan tanıyor olabilirsiniz. Ben daha önce videolar çekmiştim, onları sildim. Fakat şu an görüyorum ki gitgide daha kötüye gidiyor bu bağımlılık, bu alışkanlık. Çünkü bindiğim otobüslerde, yolda yürürken birçok insanın elinde görüyorum ve buna gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü sonlarını birçok insan bilmiyor. Bu sohbet havasında olacak, hem de kumarın psikolojisinden bahsediyor olacağım. Yani çok yararlı bir video olacağını düşünüyorum ve bu tarz videoların da devamını getiriyor olacağım. Çünkü durum gerçekten çok vahim görünüyor. Öncelikle yayıncılardan başlamak istiyorum. Belki 3-4 yıldan beri yayıncılar var. Kumardan kazanmıyor arkadaşlar bu yayıncılar parayı. Herkesin üstlerinde zaten genelde reklamını yaptığı sitenin tişörtünü vesaire başka bir şeyini giyiyor ya da sizi o siteye yönlendiriyor. Ve de siz para kaybettikçe, siz para yatırdıkça o siteye o oradan komisyon alıyor. Yani komisyon üzerinden çalışıyor. Zaten kasinolarında, sanal kumarın da aslında reklamını en iyi bu şekilde yapabilirsiniz. Ya da kaçak yayınlar izlediğiniz sitelerde vesaire görürsünüz bu tarz reklamları. Çünkü her birine belirli miktarlarda bu reklam harcaması olarak para ayrılıyor ve en iyi reklam da bu şekilde yapılıyor. Yani siz orada sizi çekti işte şu kadar para, hiç oynamayan bir insan bile şunu düşünebiliyor. Ya diyor bak demek ki burada para var, biz girelim. Ama bu işin aslı öyle değil. Zaten algoritma öyle çalışmıyor. Algoritmayı zaten her site kendisi belirliyor. Onda nasıl yapıyor? İşte gün içerisinde şu kadar para dağıtılacak. O parayı bir kişiye dağıtıyor. Genel olarak bu dağıttığı paralarda daha çok kaybetmiş kişiler, yani daha öncesinde çok yüklü miktarda kaybetmiş kişilere veriyor. Ama oyuna devam ettikçe o parayı tekrar ondan geri alıyor. Yani sistem her zaman böyledir. Bunu bilin, özellikle kasino oyunlarında şu an çok yaygın. Benim oynadığım dönemlerde kasino oyunları vardı ama bu dedeler işte şekerler gibi oyunlar yoktu. Ama görüyorum ki bunların bağımlılığı bence daha hızlı oluşuyor. Yani çünkü anlık olarak şekerler patlıyor, ekran rengarenk ekranlar veriyor, işte çarpan atıyor, bir şey yapıyor. Ya bu da aslında sizin dopamin seviyenizi çok yukarılara çekiyor. Anlık heyecanları çok yukarıya çekiyor. Bunun en başta sebebi bence kumara insanların başlamasının en büyük sebebi bir boşlukta oldukları için. Yani çok mutsuz oldukları, aileleriyle sorun yaşadıkları zaman, sevgilileriyle sorun yaşadıkları zaman, hayatta bazı şeylerin çok iyi gitmediği zamanlar insanlar biraz daha buraya yöneliyor ve kendini burada iyi hissediyor. Burası onun konfor alanı oluyor. Yani isterse 24 saat boyunca evden dışarıya çıkmasın, sadece hesabında bakiye olsun, para olsun. O onun için yeterli oluyor ki bunu gördüğüm için söylemiyorum. Ben de böyleydim. Yani ben de o hayatımın o döneminde çok mutlu değildim. Bir uğraşım, bir hobim yoktu. Şimdi mümkün olduğunca Kendi yaptığım aktivitelere zaman ayırıyorum. Kendime yeni hobiler ediniyorum. Ve bu şekilde 5 yıldan beri hiçbir şekilde kumar oynamamış oldum. Kumar insan beyni üzerinde pek çok olumsuz etkiye sahip olabiliyor. Bunlardan en başı dopamin salınımı. Bu dopamin salınımı ile alakalı kumar oynandığında da beyinde dopamin salgısı artar ve kişi kendini anlık mutlu hisseder, anlık heyecanlar, anlık hazlar duyduğu için dopamin salınımı en üst seviyeye çıkıyor. Dopamin salınımı beyinde bağımlılık yapıcı yolların güçlenmesine katkı sağlıyor. Dopamin salınımı da bu kişinin kumar oynamasına daha çok teşvik ediyor. Bu da kişinin kumara olan bağımlılığını artırır ve artık haz duygusu, yani o dopamin kişiye yetmemiş olur ve daha çok miktarlarda, daha çok tutarlarda oynamış olur. Çünkü bunun sebebi de dopamin salınımı da kişinin bağımlılık seviyesini sürekli arttıracaktır. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir ağrı kesici kullanıyorsunuz 10 miligram. Artık vücut ona bağımlılık ürettikten sonra o kullanmış olduğunuz 10 miligram yeterli gelmeyecek ve bu dozları daha da arttırmaya başlayacaksınız. Dopamin de aynı bu şekilde. Şimdi siz çok ufak miktarlarla giriyor olabilirsiniz ilk etapta ama sonrasında beynin dopamin salınımı ve o heyecan duygusu 100 TL ile oynadığınız heyecan duygusu 10.000 TL ile 100.000 TL ile çok farklı olacağı için siz daha büyük heyecanlar, daha büyük mutluluklar arayacaksınız kendinizce. Bu da sizin bağımlılığınızı gitgide daha çok arttıracak ve daha sonrasında kontrol kaybı olacak. Yani bu kontrol kaybı da kumar oynarken alınan riskler ve beklenmedik sonuçlar kişinin karar verme, beynin karar verme mekanizması olan bölgede olumsuz sonuçlara neden olacak ve doğru kararlar verememeye başlayacaksınız. Yani örnek veriyorum, burada da kira ödemeniz gerekiyor. Ay sonunda 5 gün var. Siz bu tutarı da kumara atabilirsiniz. Çünkü artık algı tamamen bozulmuş olacak ve bu sizin gitgide hayatınızı olumsuz bir şekilde etkileyecek. Bunların sonrasında zaten psikolojik rahatsızlıklar da beraberinde gelmeye başlayacak. Bunların en başında stres ve anksiyete. Çünkü çok ciddi miktarlarda tutarlar kaybettikten sonra gece yattığınızda çok ciddi sonuçları olacak bunların. Sürekli bunları düşüneceksiniz. Aklınızda kumardan başka hiçbir şey olmayacak ve depresyon tedavisi görmeye başlayacaksınız. Çünkü artık insan içine çıkmak istemeyeceksiniz. Para kaybettikten sonra ya muhtemelen bu söylediğim şeyleri hepiniz hayatınızın belirli döneminde ve belki de şu anda hala yaşıyor. Ve bu bırakmadığınız sürece ömür boyu sizinle birlikte gidecek. Ve genelde hafıza ve dikkat sorunu, yani yapacağınız bir şeyi unutacaksınız. Çünkü bunun kumar oynama davranışının artması zamanla dikkat ve hafıza sorunlarına neden olacak. Süre sonra kumarı bırakmış olsanız bile bunların verdiği etkilerden kolay kolay kurtulamayacaksınız.
Ve her zaman aklınızın bir tarafında olacak. Nasıl olacak? Şimdi siz kumarı bıraktınız, yayıncıları izliyorsunuz ve orada beyin tekrar harekete geçmeye başlayacak. O dopamin salgısını videoyu izlerken bile almaya başlayacaksınız. Ama tabii ki bu size yetmeyeceği için siz de tekrar para atacaksınız. Eğer kumarı bırakmak istiyorsanız kesinlikle sosyal medyada bu tarz içerikler üreten insanları takip etmeyin. Çünkü 3 yıl, 2 yıl sonra bırakmış olsanız bile bir yerde bu videolar karşınıza çıkarsa ve siz izlemeye devam edersiniz, buradaki salgı, ya beyinde salgılamış olduğu dopamin salgısı tekrar aktif olacak ve sizi kumara tekrar teşvik edecek. Ondan dolayı yayıncıların yayınlarından eğer bırakmak istiyorsanız, ki ben inanıyorum ki çoğunuz bırakmak istiyorsunuz, ama bu çok gerçekten kolay bir süreç, kolay bir evre değil. Tedavi görmenizi öneriyorum bu konuda. Bazı önlemler almanızı diğer videoda söylemiştim zaten. Bazı önlemler almanız kesinlikle şart. Yani bu gerçekten kolay kolay bırakılabilen bir alışkanlık değil. Bunları bırakabilmek için ne yapabilirsiniz? En başta dopamini farklı yerlerden alabilirsiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Yani spora gitmekten, vücut geliştirmekten, vücut geliştirmek de gerçekten dopamin seviyesini arttıran bir şey. Genelde baktığınız zaman vücut geliştirmecileri de sürekli daha da genişlemek, daha da büyümek istiyor. Bu da aslında onların dopamin salgısını arttırdığı için olan bir şey. Yani vücut geliştirmeye gidebilirsiniz. Kendiniz bir hobi bulabilirsiniz, spor yapabilirsiniz, yüzme yapabilirsiniz, balığa gidebilirsiniz, gezebilirsiniz. Buna benzer birçok aktivite yapabilirsiniz ve dopamin seviyenizi en azından öncelikle düşürüp daha sonrasında oralarda stabil tutabilirsiniz. Bunu yapmadığınız sürece hiçbir şekilde kumardan kurtulmanız mümkün değil. Ve sakın kayıplarınızın peşinden gitmeyin. Çünkü onlar gitmiş ve bir daha geri gelmeyecek. Buna emin olabilirsiniz. 10.000 TL bir borcunuz varsa bunu kapatmak isterken sürekli o tutar artacak. 50.000, 100.000, 200.000 TL olacak ve ondan sonra hiç geri dönülemez bir yola gireceksiniz. Ben şunu açık bir şekilde söylüyorum. Bu bana göre kumar için daha bir başlangıç. Çünkü daha yayıncılar yeni yeni çıktı. İnsanlar döneme göre bu kadar aktif olan insan yoktu ama şu an aktif kullanıcı sayısı da her geçen gün daha çok arttığı için önümüzde gerçekten hem bizim için hem ülke için çok kötü ve çok olumsuz sonuçlar doğuracak bu süreç. Çünkü gençler daha gençliğini yaşayamadan bu kumar bataklığına düşmüş olacak. İlerleyen süreçlerde daha da kötüye gidecek. Çünkü eğer devlet tarafından bir önlem alınmazsa bana göre geleceğin en büyük sorunlarından bir tanesi bu kumar bağımlılığı. Çünkü insanlar gerçekten Çok doğru kararlar veremeyecek, kendilerini çok kötü yollara sokacak, suç oranı daha da artacak, intihar oranları daha da artacak. Yani bundan 10 yıl sonra önlem alınmazsa bu gidişat inanılmaz kötü. Ben elimden geldiği kadar videolar çekmeye çalışıyor olacağım. Yani eğer sormak istediğiniz sorular, yorumlarda yazmak istediğiniz şeyler olursa çekinmeden yazabilirsiniz. Onların da cevabını her zaman veririm. Videoları zaten devamı gelecek. Benimle iletişime geçmek isterseniz de dediğim gibi yorum atabilirsiniz. Ben oradan cevaplamalarını sağlarım. Sorduğunuz, merak ettiğiniz bir konu olabilir. Dediğim gibi benim çünkü bırakalı 5 yıl oldu. Ya tedavi sürecinde destek almak isterseniz ben buradan yardımcı olmaya çalışırım. Yani nereye yönlendirilmesi gerekiyorsa yönlendirme konusunda yardımcı olmaya çalışırım. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.